Merhaba arkadaşlar. Hakan Talha Alp Hoca'nın e, dinle ilgili bir takım şüpheleri olduğunu beyan etmesinden sonra Twitter'da e, bazı dostlarımız e, bu durumdan hareketle felsefenin veya kelamın kişileri dinden uzaklaştırdığı yönünde bir takım söylemlerde e, bulundular. Sosyal medyada bunlar paylaşıldı, işte bir takım e, YouTube videoları çekildi. Bu konuda benim e, fikrim çok soruldu. Hem Talha Alp e, Hoca'nın özelinde, onun değişimiyle ilgili ne düşündüğüm, hem de e, felsefenin gerçekten insanları dinden uzaklaştırıp uzaklaştırmadığı noktasında ne düşündüğüm soruldu. Şimdi önce şunu beyan edeyim. E, Hakan Talha Alp Hoca'yı doğrudan tanımıyorum. Kendisiyle sosyal medyada birkaç kere e, etkileşim içerisine girmişliğimiz var, konuşmuşluğumuz var ama kendisini tanımıyorum. Ha, tanısaydım da e, gene fark etmeyecekti. Bir kişinin şahsi kanaatleriyle ilgili yorum yapmayı ben doğru bulmuyorum. İnsanların nasıl düşünsel veya duygusal veya psikolojik süreçlerden geçtiklerini biz bilmiyoruz. İnsanları e, bu noktada yargılamak veya bu noktada onlar hakkında fikir beyan etmeyi ben şahsen doğru bulmuyorum. Hele ki kalkıp bir de e, ahiretiyle ilgili yorumlar yapmayı, bunları ben şahsen hadsizlik olarak görüyorum. E, din gününün sahibi Allah'tır. Ahirette kimin neyi hak ettiğini Allah karar verecektir. Biz kuluz, kulluğumuzu yapalım. E, kalkıp haddimizi bence aşacak izahlarda bulunmamamız gerekiyor. Dolayısıyla söyleyeceğim hiçbir şey doğrudan Hakan Talha Alp Hoca ile ilgili olmayacak. Yani bir takım yorumlar yapacağım. Hoca ile ilgili değil bu yorumlar. Bunu söyleyeyim. Ama hoca tabii bu tartışmaların başlangıcı olduğu için e, o olayla ilgili de belki bir takım bağlantılar kuracağım ama bu kurduğum bağlantılar dediğim gibi doğrudan hocayı suçlayacak veya hocayla ilgili olacak bağlantılar değil. Şimdi şöyle bir söylem yükseliyor. İşte bakın Dücane Hoca işte deist oldu. Ee, bu da doğru mu bilmiyorum ama felsefeyle uğraştığı için oldu. İşte Talha Alp Hoca da benzer bir şey oldu. Kim felsefeyle uğraşsa dinden uzaklaşıyor. Şimdi burada birkaç tane hata yapılıyor. Birincisi, ilahiyat camiasında ben çok sayıda hocayla tanışıyorum. İşte mesela tefsirle uğraşan bazı tarihselci hocalarımız var. Mesela bunlar deistler. Esasında yani bir kısmı söylüyor zaten deist olduklarını. E şimdi e, ben e, şunu mu dememiz lazım burada? Bakın kim tefsirle uğraşsa deist oluyor. Yani biri mesela tefsir veya hadis veya başka bir ilimle uğraştığı zaman eğer ki dini noktada bir takım kopmalar yaşıyorsa bunu <laughs> onun uğraştığı ilme yormuyoruz normalde. Ama iş felsefeye gelince veya kelama gelince böyle yoruyoruz. Niye? Burada tabii bir doğrulama ön yargısı söz konusu. Zaten felsefenin zararlı olduğuna inandığımız için verileri Görüşümüzü doğrulayacak şekilde yorumluyoruz. Bu tipik klasik bir doğrulama önyargısı, bir bilişsel önyargı. Esasında rasyonel bir çıkarım değil. Neden değil? Çünkü bir iki tane örnek vererek hiçbir şeye uğraşamayız. Ya akademide din felsefecileri var. İlahiyatlarda yani felsefeyle uğraşan koca bir güruh var. İslam felsefecileri var felsefeyle uğraşan. Eğer ki felsefe iddia edildiği gibi kişileri dinsiz yapıyorsa veya dinsiz olma ihtimallerini artırıyorsa bu akademisyenlerimizin çoğunluğunun dinsiz olması gerekirdi. Hani bir iki tekil örnekle siz hiçbir çıkarım yapamazsınız. Elinizde büyük bir veri olması lazım. E böyle bir veri elimizde yok. İkincisi, diyelim ki böyle bir veri var. Diyelim ki felsefeyle uğraşanların bir şekilde e, dini inançlarını da kaybettiklerini gördük. Burada iki tane alternatif daha var masada. Belki dinsizlik ya da dinden uzaklaşma felsefeyle uğraşmaya yol açıyor. Belki felsefe değil de öbür türlü oluyor. Ki böyle insanlar tanıyorum ben. Bunu beyan eden insanları da tanıyorum. Bir kere kişi dini inançlarında boşluğa düştüğü zaman, hani dini inancını kaybettiği zaman hayatını anlamlandırmak için başka ideolojiler veya başka görüşler arayabiliyor ve doğal olarak tabii burada felsefe e, bu arayışın bir parçası olarak karşısına çıkıyor. Düşünce tarihini inceliyor. Ben nasıl bir hayatımı anlamlandırabilirim, nasıl bir pozisyonu kabul etmem lazım ve bunlar aynı anda gerçekleştiği için dışarıdan bakan biri bak bu adam felsefe okumaya başladı ve e, dinden e, uzaklaştı. Çünkü normalde bir insanın dinden uzaklaşması da bir günde olan bir şey değil. Yani bu bir süreç. Kişi bunu iç dünyasında yaşıyor, kolay bir süreç değil. Ve bu süreç başladığı zaman da mesela felsefeye ilgi duymaya başlıyor olabilir kişi. Dolayısıyla bu süreci başlatanın felsefe mi olduğunu yoksa bu sürecin mi kişiyi felsefeye ittiğini bilmiyoruz. Bu araştırılması gereken bir şey. Ayrıca yani dolayısıyla ters bir nedensellik olabilir. Bağımsız bir durum söz konusu olabilir. Yani kişinin felsefeyle ilgilenmesi veya kelamla ilgilenmesi bağımsız bir olgu olmuş olabilir. Sonuçta dini ilimlerle meşgul olan bir akademisyen veya bir entelektüelin nihayetinde felsefeyle karşılaşması çok şaşırtıcı değil. Bu çok, çok tabii bir şey yani. Nasıl ki e, hadisle veya işte e, tefsirle karşılaşması tabii bir şey ise. Dolayısıyla e, burada elimizde böyle bir çıkarım yapacak bir veri yok. Lehte de mesela yapmaz demek için de bence elimizde bir veri yok. Bu konuyla ilgili ben ciddi bir araştırma yapıldığını düşünmüyorum. En azından İslam dünyasında, Batı'da böyle bir etki olmadığını biliyoruz aslında. Ama İslam dünyasında böyle bir araştırma ben bilmiyorum. Dolayısıyla burada yapabileceğim tek şey kendi kişisel tecrübemi paylaşmak olacak. Dolayısıyla kendi kişisel tecrübem üstünden felsefe niye insanları dinsiz yapmaz? Ya, ya da ne zaman dinsiz yapar, ne zaman dine katkıda bulunur? Bu konuda bir e, yorum yapmaya çalışacağım ya da bu konudaki görüşlerimi paylaşacağım. Şimdi ben kendi hikayemden kısaca bahsetmem gerekirse ben Lise yıllarında farklı fikirlerle karşılaştım ve bu farklı fikirleri felsefede görmedim ben. Hatta lise çağındayken felsefeyi böyle bir laf salatası olarak gördüğüm bir e, süreç de vardı. Yani felsefeyi küçümsediğim, yani bilimdir aslı, felsefe boştur dediğim bir süreç vardı. Yani beni iki şey e, dinle ilgili sorgulamaya ve agnostik olmaya itmişti. Biri farklı fikirlerle karşılaşmak. Makedonya'da bir birey olarak Hristiyan öğrencilerle beraber eğitim e, görüyordum. Bunlardan bir kısmı agnostikti, bir kısmı deistti, bir kısmı Hristiyandı. Farklı fikirlerle karşılaştım. Bunların da normal ahlaklı, efendime söyleyeyim e, duyguları olan, aşık olan, ne bileyim arkadaşlık yapan insanlar olduğunu gördüm. Şimdi dolayısıyla ben niye haklıyım da onlar haksız gibi bir soru doğal olarak zihnime geldi. Yani bunu felsefe yapmakla bir alakası yok. Çok doğal bir şey. Şimdi genelde felsefe kişiyi dinsiz yapıyor diyen arkadaşlara bakın. Gettolarda yaşayan dostlar. Yani zaten kendisi gibi düşünen insanlarla sadece etkileşim içerisindeler. Ve zaten kapatıyorlar da kendilerini. Yani felsefe yapma demelerin sebebi, bak felsefe bize gelmesin. Bilim, bilim zaten şeydir, bize gelmesin. İşte ama sen Hristiyanlarla olur mu, konuşulur mu, işte şu olmasın mı? Yani kendilerine öyle bir dünya örüyorlar ki bırakın e, farklı fikri, farklı düşünen Müslümanlarla bile etkileşimde bulunmak istemiyorlar. Yani o, o tarz bir kitap geldiği zaman sakın okumayın diyorlar. Bu kitaplara mühür vuruyorlar. Aman bu kitaplar okunmasın diye. Yani bu izahı yapan arkadaşlar gettolaşmış arkadaşlar. Dolayısıyla e, bir de bir taraftan aslında bir itiraf da var burada. Yani biz bu gettodan çıkar isek, felsefeyle yüzleşirsek imanımız gider. Bizim imanımız felsefeyle, düşünceyle, farklı fikirlerle hesaplaşacak seviyede değil. Bir farklı fikre bakar yıkılması gibi bir itiraf da var işin arkasında. Her ne kadar bunu böyle açıkça söylenemezse de yani iman felsefeyle gider demek, ya benim imanım felsefe testinden geçemez. Allah bizi felsefeyle sınamasın <laughs> demek yani esasında bu. Böyle bir itiraf söz konusu. Şimdi ben böyle gettolaşmış bir yerde yetişmedim. Yetişmediğim için de tabii olarak bu fikir zihnime geldi. Bu ilk tabii ve bu tabii beraberinde bir takım vesveseler de getirir. Çünkü görürsünüz bir Hristiyan size bir takım soru sorar, bir takım itirazda bulunur. O kişi doğru olabilir mi diye zihninizde bir soru işareti parlar. İkincisi, lise yıllarında tabii bilim. Ta ilkokuldan beri tabii ben bilimle çok meşgul olan bir insandım. İlkokulda e, fizik diye bir şey duyduğumda acayip heyecanlanmıştım. Yani matematik denklemleri yazıyorsun ve doğada gelecekte olacak bir olguyu kesin öngörüyorsun. Müthiş bir şey. Yani ve o zaman komünist dönemden kalma kitaplar vardı böyle. Ders kitapları çok iyi hazırlanmış, çok ileri seviye. Yani hakikaten e, biz, yani şu andaki lise seviyesinde okutulan kitaplardan bile daha iyiydi içeri. O kitapları yani böyle birkaç kere okuduğumu hatırlıyorum. Da ders e, görmeyeceğiz. Yani derslerde görmeden okuduğumu hatırlıyorum. Tabii ister istemez bununla karşılaşınca Bir takım inançlarımla burada çatışmalar içerisine girdim. İşte bir takım fikirler öğrendik orada. Evrim teorisini öğrendik, ne bileyim beyinle ilgili bir takım bilgiler öğrendik. Şimdi bunları anlamlandırma sorusu, sorunu çekiyorum. Çünkü bir taraftan bana dini olarak anlatılan bir anlatı var. Bir tarafta karşılaştığım farklı bir fikir var. Şimdi bunlar arasında arada kaldığım zaman bu bende şüphe oluşturuyor doğal olarak. Yani buradaki fikir acaba doğru mu? Doğru değilse bu dini inancımla ilgili acaba, yani benim dini inancım o zaman doğru olabilir mi? Nasıl doğru olabilir gibi bir takım şüphelere götürüyor. Tabii bu benim her ne kadar çevreme bunu dillendirmesem de, yani hatta dışarıdan bakan bir oruç tutmaya devam ettim vesaire, hani böyle ibadetlerimi aksatmadım. Agnostik, agnostik olduğum süreçte. Ama yani inanıyor muyum, inanmıyor muyum belli değildi. Hatta bu korkuyu yaşıyordum. Yani mesela belki biri sorduğu zaman Allah'a inanıyordum diyordum ama şunu şunu söylüyordum. Ben bilmiyorum Allah var mı diyordum. Aslında kendi kendimle kaldığım zaman birebir e, bilmiyorum diyordum. Yani bu, bu sorunun cevabını bilmiyordum. Peki bu vesveselerden veya işte bu e, şüphelerden nasıl kurtuldum? Felsefe sayesinde kurtuldum. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şunu karar verdim. Ya ben dedim bu şekilde yaşayamam. Yani sonuç itibariyle ya agnostik olarak kalamam. Ya dinimden vazgeçeceğim ya da dinimi makul bulursam kabul edeceğim. Samimi olarak bu konuda bir araştırmaya girişmem lazım dedim. E şimdi bunu neyle araştıracağız? Yani bunu objektif bakmanın bir yolu var mı dedim. Tabii bu konuyla ilgili kafa yorarken, araştırma yaparken işte o zaman daha yeni internetle de karşılaştım. Çünkü Makedonya çok zengin bir ülke değil. Yani öyle internetle e, temas etmeniz kolay değildi. Yani bir ben lisede internetle ilk e, tanıştım. O zamanlar e, üniversiteden e, şey yapabiliyorduk internetle. Şey, üniversite diyorum, liseden girebiliyorduk önce internet. Öyle akıllı telefonum falan da yok. Yani cep telefonum zaten yok. Şimdi o süreç bana şeyi getirdi, yani araştırmaya başladım, sayfalara girdim ve lise e, boyunca kendi inancımı ateistlere karşı test etmeye karar verdim. Bir taraftan felsefe okuyorum, öğreniyorum düşünce tarihini. Mesela Allah'a inananlar niye inanıyor? İnanmayanlar niye inanmıyor? Bunları okumaya başladım, araştırmaya başladım. İlk ilgilendiğim şeylerden biri tabii din felsefesi oldu. Bu süreçte kendi test, dini inancımı teste tabi tutmak için de çeşitli forumlardan, işte o zaman antoloji nokta com veya işte bir takım başka sitelerdeki forumlara üye olup orada ateistlerle tartışıyordum ve fikirlerimi test ediyordum. Bazen dindarlarla tartışıyordum. Yani farklı fikirlere karşı insanların ne dediğini öğrenmeye çalışıyordum. Nitekim bu süreç sonucunda, ki bu süreç benim felsefe eğitimi almaya karar vermem, işte fizik eğitimi almaya karar vermem. Normalde istediğim bölüme tıp okuyabiliyordum, mühendislik okuyabiliyordum.
girip felsefe ve fizik okumaya yöneltti bu soruları aradığım cevap. Nihayetinde tabii uzun bir süreç, e, felsefe tarihini baştan sona okuduk, argümanları öğrendik. İmanımı geri kazandım. Yani ben agnostik olmadığımı, artık bundan sonra Müslüman olduğumu, Allah'ın varlığına makul bulduğumu, inandığımı, hani bu inancın kör bir inanç veya korkuya dayalı bir inanç değil, ferah bir inanç olduğu bu kanaatine vardım. Ferah inancın olduğunu açacağım. Ondan sonra keza nübüvvete, Peygamber Efendimizin, Hazreti Muhammed'in peygamber olduğuna inandım. Dolayısıyla bundan sonra tabii bu Müslüman oluyorsunuz. Bu iki inancı temellendirdiğiniz zaman Müslüman oluyorsunuz. Ve ondan sonra e, dediğim gibi bir agnostik olarak kendimi nitelemekten vazgeçtim. Şimdi felsefe bana nasıl yardımcı oldu burada? Ve niye bazı insanlara yardımcı olmuyor? Şimdi felsefe bir inançlar doktrini değil aslında. Bir, dok- bir doktrinler bütünü değil. Felsefe bir alet. Sizin için hayatın temel soruları üstüne düşünmenizi sağlayan bir alet. Bunu da iki şekilde size sağlıyor. Bir, metotlar veriyor, düşünce metotları. Düşünme, mantık öğreniyorsunuz, çeşitli felsefi düşünce araçları öğreniyorsunuz ve bunlarla temel sorular hakkında düşünebiliyorsunuz. İkincisi de size malzeme veriyor. Sizin gibi geçmiş düşünürler neler düşünmüş, nasıl ilerlemiş, bununla ilgili bilgiler alıyorsunuz. Hem o düşünürlerin fikirlerini hem onların eleştirilerini görüyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir materyal geliyor. Şimdi bu materyal farklı fikirlerle karşılaşma gettolaşmış insanları dinden çıkarabilir. Çünkü daha önce karşılaşmadığın bir fikirle karşılaşıyorsun. Daha güçlü geliyorsa senin fikirden pekala tabii ki dinden vazgeçebilirsin. Yani burada ben felsefe dinden çıkaramaz demiyorum. Çıkarabilir. Eğer ki farklı fikirle yüzleşemeyecek kudretteyse inancınız çıkarır. Ha şunu söyleyeyim, felsefeyle yüzleşmenize gerek yok. Bu aynı kişi farklı bir şeyle yüzleşti. Farklı, yani çok profesyonel felsefe kitabı okuması da gerek yok. Buradaki sorun farklı fikir. Felsefe olması değil. Ha bazı e, dostlar ki bunda bizim ne yazık ki e, Müslümanlar arasındaki yaygın düşünce biçiminin etkisi var. Bir doktrinleri gördüğü zaman Kant'ın vesaire, bak Kant çok süper eleştiri yapmış, iş bitti, ben e, agnostik oldum diyebiliyorlar. Esasında halbuki felsefe tarihi böyle bir filozofu alıp onun fikirlerini kavrama yaklaşımı değildir. Bizim gelenekte böyle işte mesela adam diyor ki Gazali çözmüş, ben Gazaliciyim. Bazıları öyle yaklaşıyorlar. Felsefe böyle olmaz yani. Bir kişinin fikirlerini alarak değil. Siz o fikirleri öğrenirsiniz, onların eleştirilerini öğrenirsiniz ve onun üstüne siz fikirlerinizi inşa edersiniz. Kalkıp birilerinin fikirlerini e, alıp e, şey yapmazsınız yani. Doktrin haline getirmezsiniz. Bu felsefeye ihanettir yani. Biz felsefede böyle yapmayız ama Bizim İslam dünyasında ne yazık ki böyle bir anlayış var ve bu hakikaten doktrinleştirilmesine neden oluyor filozofların görüşlerinin ve filozofların görüşleri felsefeye sanki bir alternatifmiş gibi algılanıyor. Halbuki böyle değil, yani felsefe böyle yapılmaz. İkincisi, bizim İslam dünyası sıfır birle düşünüyor. Bir şey ya doğrudur ya yanlıştır ve e, Allah'ın varlığı yakin olarak bilinmeli, işte peygamberin varlığı yani kesin olarak bilinmeli, hiçbir şüpheye açık olmamalı. Dolayısıyla işte bu gerçek iman bu, hiçbir şekilde Allah'ın varlığından şüphe etmiyorum. Ve en ufak dolayısıyla bir şüphe oluştuğu zaman da bir de ya en ufak da aşağı indim mi sıfıra gidiyor. Eyvah, bir vesvese geldi zihnime, dinden gidiyorum, yani dini inancım gidiyor diye bir korku başlıyor veya dini inancı gerçekten kişi kaybedebiliyor. Felsefe eğitimi almış biri, özellikle çağdaş felsefede eğitim almış ve bizim klasik kelam gibi veya klasik skolastik düşünce gibi düşünmeyen biri şunun farkındadır. Hiçbir iddia kesin bir şekilde ispatlanamaz. Kesin bir şekilde varlığı da yokluğu da ispatlanamaz, varlığı da ispatlanamaz iddianın. Yani doğruluğu da yanlışlığı da. Şey istisna, zorunlu doğrularla imkansızlar istisna. Yani dört kenarlı bir üçgenin var olmadığını kesin söyleyebilirim. iki artı iki eşittir dördün olduğunu kesin söyleyebilirim ama onun dışında zorunlu veyahut imkansız iddialar dışında diğer iddiaların doğruluğu olasılıksal bilinir. Sıfırla bir arasında bir olasılıkla bilirsiniz. Kimi iddialar belirsizdir. Hiçbir şey söyleyemezsiniz. yüzde elli ellidir. Kimi iddialara inanmak mantık dışıdır. Kimi iddialar çok makuldür ama hep bu aralıkta gidip gelirler. Bu Tanrı inancı içinde, peygamberlik inancı içinde böyledir. Şimdi bizimkiler böyle deyince hocam işte bak imanı zafiyeti bu. Epistemik değerle iman ayrı şeydir. Bunu kaçırıyorlar. Böyle bir ayrım aslında çok net. Şimdi bir fideist, imancı ne yapar? Şunu söyler. Ben delillere bakmam, Tanrı'ya inanırım. Yani benim için epistemoloji önemli değil der. Bir kısmı der ki ya deliller Allah'ın var olmadığını gösteriyor. Bu şu demek. Veya var olduğunu gösteremiyor. Yani yüzde ellinin altında Allah'ın varlığının epistemik gücü iddiasını. Ama benim imanım yüzde yüz. İman başka bir şey. Epistemik değeri bir iddianın başka bir şey. Bunu karıştırınca kişi şöyle zannediyor. Allah'a inanmak için kesin matematiksel bir ispatı olması lazım Allah'ın diye inanıyor ve kelam kitaplarını okuyor. Bizim kelam kitapları da böyle konuşur biraz. Tamam emin oldum der. Sonra bir şüphede eyvah gitti. Çünkü bir ile sıfır düşününce birin altına indiği an sıfıra iniyor. Halbuki böyle değil. Olasılıksal biz düşünüyoruz. Ve felsefe bu zihniyeti inşa ediyor. O yüzdendir ki bir filozof yeni bir fikirle karşılaştığı zaman hop bir anda inançlarını terk etmez.
O fikri alır ve değerlendirir ve epistemik skalada kendi inancıyla karşılaştırır. Ağır mı basacak yoksa onun altında mı olacak? Bana bir sürü senaryo geliyor dine itiraz edilen. Ben hemen bu senaryoyu skalaya koyuyorum. Allah'ın varlığının da ilgili benim delillerin getirdiği epistemik skala. Bir de bu fikrin doğru olma ihtimali. Altındaysa hiçbir şekilde zaten imanımı etkilemiyor. Yani benim için önemli olan bunu tartmak. Evet, bu yüzde yüz sıfır ihtimal olmayabilir ama bu benim inancımı değiştirecek bir şey değil. Örnek vereyim, bilimsel bir örnek vereyim. Mesela dünyanın düz mü yuvarlak mı olduğu tartışmasını ele alalım. Dünyanın yuvarlaklığı bana sorarsanız yüzde doksan dokuz nokta dokuz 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 doğru. Epistemik statüsü. yüzde yüz diyemiyorum bak. Ha, zorunlu doğru değil çünkü. Pekala belki biri benim zihnime bir çip taktı. Bu çip beni yanıltıyor. Devamlı olarak e, bilgileri dünyanın yuvarlak olacağı şekilde manipüle ediyor. Bu iddiayı yanlışlayabilir miyim? Hayır. İşte beynimi alıp parçalamam her yerine bakmam lazım. E, hatta biri diyebilir ki ya zihnin programlandı öyle iman, inandırıldın. Şimdi açıp baksam bile belki o çip öyle bir geliştirilmiştir ki ben onu göremiyor olurum. Ya dolayısıyla ben bu çip senaryosunu hiçbir zaman yanlışlayamam. O zaman kesinlikle dünyanın kesin yuvarlak olduğunu söyleyemem. E iyi ama bu ne anlama geliyor? Bu dünyanın yuvarlaklığından şüphe etmem mi gerektiriyor? Hayır. Dünyanın doğruluk değeri yüzde doksan dokuz nokta dokuz yuvarlak oldu. Evet. yüzde sıfır bir bir sürü farklı senaryo koyabilirim. Evet, bu senaryolar doğru olabilir ama bunlar altında epistemik olarak yüzde doksan dokuz nokta dokuz ben inanıyorum. Rasyonel bir insan da buna inanır. Diğerlerine inanmaz. Ve bu inancı yüzde yüz bir güvenle de olabilir. Yani inancına güven ayrıdır. Oradaki onun epistemik gücü ayrıdır. Allah'ın varlığıyla ilgili de öyle. Delilleri topladığınız zaman diyebilirsiniz ki Allah'ın var olma ihtimali yüzde seksen, var olmama ihtimali yüzde yirmi. Ben daha yüksek olduğunu düşünüyorum ama diyelim ki böyle. Bu bile Allah'a rasyonel bir şekilde inanmak için yeterlidir ve siz gönül rahatlığıyla, kesin bir eminlikle, güven duygusuyla dininize bağlanabilirsiniz. Nitekim iman kısmen bir tercih içermelidir. Zorunlu olsaydı Allah'ın varlığı, zorunlu bilinseydi zaten herkes iman ederdi yani. Apaçık olsa şüphe edenlerin sayısı çok çok az olurdu. Yani burada bir tercih olmak zorunda. Ama bu tercih esas soru irasyonel bir tercih mi yoksa rasyonel bir tercih mi? Benim dediğim rasyonel bir tercih oldu. Dolayısıyla siz bir kere felsefe eğitimi aldığınız, böyle düşünmeye başladığınız noktada ve bir kere Allah'ın varlığı ile ilgili bir case, bir dava geliştirdiğinizde, delilleri inceleyip makul bulduğunuzda, bunun üstüne bir sistem inşa ettiğinizde gelen yeni bilgiler kolay kolay bu sistemi yıkamaz. Esas soru bu, bu sistem, yeni gelen bilgileri bu sistemle karşılaştırma. Hele ki uzun bir süre felsefe içerisindeyseniz zaten kolay kolay artık alana hakimsiniz, fikirlerin çoğunluğuna hakimsiniz.
Dolayısıyla ben mesela bu süreç sonunda Allah'ın varlığının lehindeki deliller beni etkiledi. Net bir şekilde bu kanaat getirdim ve bunun üstüne bir felsefe sistemlerini gözden geçirdim. Böyle bir sistemi makul buldum. Şu anda bana gelen en ufak bir itiraz hiçbir şekilde beni rahatsız etmiyor. Bu itirazları cevap dahi bulamayabilirim o an ben. Ama bu itiraz makul bile bulsam derim ki Allah'ın varlığı ihtimali hafif düştü bu itiraz karşısında. Ama yüzde ellinin altına düşmediği sürece ya da Allah'ın varlığını içeren, içermeyen sistemler daha rasyonel hale gelmedikçe ben buna inanmaya devam ederim. Kötülük problemi cevap bulamayabilirim. Ama bu benim inancımı yıkmaz. Niye? Kötülük probleminin benim inancımı yıkması için Tanrı'nın varlığını çok ciddi seviyede aşağı indirmesi gerekiyor skalada. O kadar indiriyor mu? Esas soru bu. Daha iyi bir alternatif getirmesi gerekiyor yerine onu atması için. Ben bunları bulmadığım sürece e, inancımı kaybetmem. Şimdi dolayısıyla çağdaş felsefe eğitimi görmüş birinin yaklaşımı böyledir. Bizdeki sorun skolastik sıfır bir ile düşününce, klasik kelamdaki anlayışla düşününce bu ara durumları kaçırabiliyoruz. Dolayısıyla en ufak bir şüphe dinden kopmamıza yol açabiliyor. İkincisi, sizin farklı fikirlerle yüzleşmenizin tek yolu felsefedir. Şimdi biri bu getiren zihniyet sizin ben imanınızı vesveselere karşı koruyacak bir yaklaşım sunuyor. Diğeri bunlarla konuşabilecek ve bunlara cevap verebilecek bir yaklaşım sunuyor. Siz bir Hristiyanla Kur'an ayeti veya hadis okuyarak konuşamazsınız. Siz bir ateistle hadis veya Kur'an ayeti okuyarak konuşamazsınız. Felsefeyle konuşabilirsiniz. Ha, konuşmak istemiyorum diyebilirsiniz. Nitekim gene bu gettolaşan arkadaşlar bunu söylüyor. Ben konuşmam. İşte yasa nasıl yapacağız? Uluslararası bir anlaşma. Ben uluslararası anlaşma yapmam. İşte e, bak bilim yapacağız. Ben İslami bilim yaparım. Ben Batı'nın bilimini almam. Şimdi bu tarz söylemlerle sen sen konuşmuyorsun. Bilim adamıyla konuşmuyorsun. İşte Hristiyanla konuşmuyorsun. Sekülerle konuşmuyorsun. Bu ama yirmi birinci yüzyılda yaşamaz. Yemez yani bu. Bu ol- olacak bir şey değil bu. Bu sadece kendini kandırma ile e, sonuçlanacak bir şeydir. E burada nasıl konuşacağız o zaman onlarla? Konuşabilmemiz için ortak bir dil ve isteklerimizi onlara iletmemiz için ortak bir dilde buluşmamız lazım. Bu ortak dil de felsefe. İster kabul edelim, ister etmeyelim felsefe. Dini, akli konuşmamız lazım yani. Dini metinlerle konuşamayız. Niye? Çünkü dini metni kabul etmiyor. Kabul etse konuşalım tabii. Yani bir iki Müslümanın, nitekim kelamcılar da bizim gelenekte öyle. İki kelamcı. Kendi aralarında tartıştıkları zaman Kur'an hadise atıf yaparlar. Ama bir kelamcıyla e, ateist biri ya da Hindu ya da Hristiyan tartıştığı zaman kelamcı Kur'an ayetlerine atıf yapmaz. Ne, neyi kullanır? Hangi araçları kullanır o zaman? Akli araçları kullanır. Yani felsefeyi kullanır. Dolayısıyla günümüz Müslümanlar içerisinde felsefede çok iyi eğitilmiş insanların olmaz, olmazsa olmaz. Çünkü siz konuşacaksınız diğer fikirlerle. Ancak o şekilde hayatta kalabilirsiniz.
Entelektüel anlamda hayatta kalabilirsiniz tabii burada kastım. Ancak o şekilde günümüz dünyasına adapte olabilirsiniz. Yoksa gettolaşmaya mahkumsunuz. Bu gettolaşma sürecinde de bir takım insanlar bu fikirlere maruz kalır. Bu fikirlerle başa çıkamayacaklar için de imanını kaybederler. Çünkü bu fikirlerle başa çıkacak araçlar yok. Benim şahsi kanaatim, ben samimi olarak dediğim gibi agnostik oldum. Samimi olarak bir arayışa girdim. Hayatımı bu, buna yatırıyorum yani. Hayatımı yatıracağım şeye e, araştırıp e, karar vermek istedim. Bu araçlarla kurtuldum. Demek ki bu araçlar kurtarıyor. Demek ki bu araçlar böyle bir e, zemin inşa edebiliyor. Nitekim kariyerimi de ondan buraya kurdum. Ben şuna inanıyorum. İslam hiç öyle e, İslam inancı batıdan gelen bir fikirle veya felsefi bir doktrinle yıkılacak bir inanç değil. Siz pekala felsefe dili içerisinde onların hepsine cevap verebilirsiniz. Bunlar size samimi itirazlardır zaten. Sizin kendinizin dininizi daha iyi anlamanızı sağlar. Allah'ın üstü, Allah üstüne hiç düşünmezseniz etmezseniz sadece bir kelimeye iman ederseniz zaten bu iman <laughs> şey, şüphe içermez. Ama bu iman mıdır da tartışılabilir yani. Allah'a inanıyorum. Nasıl bir şey? İnanıyorum işte yani. Şimdi bu tarz yaklaşımların da şöyle bir sorunu var. Allah üstüne düşünmediğiniz zaman haşa Allah sizin için Satürn gibi bir gezegen halini alır. Ondan sonra ne yaparsanız gizli sekülerleşirsiniz. Yani Allah hayatınızda böyle merkezi bir rol oynamaz. Evet inanırsınız, inanıyorum dersiniz ama çok merkezi bir rol oynamaz. Neyse videoyu çok uzattım. Burada tamamlayacağım. Demek istediğim şey felsefe Müslümanlar için olmazsa olmaz. Evet doğrudur. Bir takım riskler içermektedir. Şunu da söyleyeyim. Herkes felsefeyle uğraşacak diye bir şey yok. Felsefe ciddi entelektüel kabiliyet gerektirir. Soyut düşünmeyi gerektirir. Herkes felsefeci olamaz. Her, bütün Müslümanlar felsefeci olsun. Böyle bir şey yok ama Müslümanlar içerisinde ciddi felsefeci bir kitlenin olması olmazsa olmaz. Bir şart yani. Ve bu kitlenin dinsiz olacağını düşünmek, İslam'dan uzaklaşacağını düşünmek için de hiçbir gerekçe yok ama bizim araçlarımızı ve düşünce biçimimizi güç, güç, güncellememiz lazım. Sıfır bir düşünceden olasılıksal düşünceye geçmemiz lazım. Modern mantığa, modern düşünce araçlarına geçmemiz lazım. Modern bilimi anlamamız ve düşüncemizi entegre etmemiz lazım. Bunlar olmazsa olmaz. Ve ortalama bir Müslüman entelektüelin Batı düşüncesini ve bütün önemli ciddi düşünce akımlarına hakim olması onları eleştirebiliyor veya onları anlamlandırabiliyor olması lazım. Aksi halde bunlarla ilk karşılaşmasında imanı ciddi şüphelere yol açabilir. Buradaki sorun felsefe bilmemek, bilmek değil. Tam tersi. Felsefe bilmemek, farklı fikirlerle yüzleşmeye hazır olmamak. Bu konuda daha videolar çekeceğim. Böyle bu sohbet havasında geçti. Ramazan'da böyle ara ara sohbet videoları paylaşacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.